Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Takipçi tamir serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize bir buzdolabı kartı göndermiş. Bu kartın üzerinde çalışma gerçekleştireceğiz. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı kartlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Ölçümlere başlamadan önce kartın arızasından bahsedelim ve üzerindeki belli başlı devreleri de kısaca sizlere tanıtalım. Kartımız elektrik verildiği zaman sigorta attırıyor arızasıyla masamıza geldi. Takipçimiz de karta birkaç müdahalede bulunmuş fakat sonuç alamadığı için bize gönderdi. Şöyle girişe baktığımız zaman burada yer alan direncimiz değişmiş ve yeni koyulan dirençte tekrar elektrik verildiği zaman yanmış. Ayrıca takipçimiz burada çıkışta yer alan 4 adet kondansatörü de değiştirmiş. Arka kısımdan görebiliyoruz. Fakat sonuç alamamış. Sonuç alamaması da normaldir. Çünkü çıkışta yer alan bir problem girişteki sigortayı, direnci vesaire hiçbir şekilde yakmaz arkadaşlar. Burada bir problem olduğu zaman buradaki devre hemen kendisini kısa devre korumasına alacaktır. Dolayısıyla burada bir problem varsa mutlaka buradaki devrelerin incelenmesi gerekir. Çıkışla herhangi bir bağlantısı olmaz. Kart üzerindeki devreleri de kısaca sizlere tanıtalım. 220 volt girişi bu kısımdan yapılmakta, bir sigorta yardımıyla yüksek akımlara karşı koruma sağlanmış. Devamında kondansatörümüzle filtreleme yapılıyor. Yine burada bir varistör yardımıyla da yüksek voltaja karşı bir koruma sağlanmış. Devamında bobin üzerinde AC voltaj filtreleniyor ve burada yer alan 4 adet diyotun yardımıyla oluşturulmuş köprü diyot devresinde tam dalga olarak doğrultulan AC voltaj DC haline getiriliyor ve burada yer alan kondansatörlerin 320 volt gerilimle şarj olması sağlanıyor. Kondansatör üzerinde elde edilen DC voltaj buradaki entegre yardımıyla anahtarlanıyor ve buradaki transformatörün flyback topolojisinde sürülmesi sağlanıyor. Transformatörün çıkış kısmında elde edilen düşük voltaj tekrardan buradaki soğutucuya bağlı diyot yardımıyla doğrultuluyor ve buradaki kondansatörlerle filtrelemesi yapıldıktan sonra düşük bir DC voltaj elde ediliyor. Elde edilen DC voltaj 5 voltun üzerinde bir voltaj. Bu voltaj 5 volta düşürülmek için burada bir tane de pozitif voltaj regülatörü koyulmuş. 7805 voltaj regülatörümüz buradan gelen voltajı 5 volta sabitleyerek buradaki lojik devrelerin kullanımına sunmakta. Buralara baktığımız zaman çeşitli sensörleri, motorları vesaire kontrol eden entegrelerimiz var. Yine burada bir sensör entegremiz var. Burada bir tane mikro denetleyici görüyoruz. Hemen yanında hafıza çipimiz mevcut. Yine burada da bir tane röle sürücü entegremiz mevcut. Buradaki entegre burada yer alan çok sayıda röleyi kontrol etmekte. Başka da herhangi bir komponent yer almıyor. Kartımızın arkasında küçük birkaç direnç kondansatörü haricinde komponent bulunmuyor.
Bu şekilde bir kartın üzerinde çalışma yapmak istiyorsanız kartın üzerindeki devreleri bu şekilde tanımanız gerekir. Problem neredeyse oradaki devreye yoğunlaşmanız gerekir. Hani burada kartın girişinde bir problem varsa sorunu mikro denetleyicinin oralarda veya çıkıştaki doğrultma regülatör devrelerinde aramanıza gerek yoktur. Buradaki yapıya, topolojiye mutlaka hakim olmanız gerekir. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız bu konuları detaylı bir şekilde anlattığımız elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Bu kurslara da videomuzun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayarak ulaşabilir. Seçtiğiniz kursları sepete ekleyerek kredi kartı ile taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Yine kurslar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz veya aklınıza takılan noktalar olursa şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi de paylaşıyorum. Oraya yazarak bilgi alabilirsiniz. Kartı denemek için 220 volt girişinden seri ampul üzerinden bir enerji uygulayacağız. Burada enerjiyi doğrudan bobinin çıkış tarafına uygulamak istiyorum. Çünkü kartın giriş kısmını uyguladığımız zaman sigortamız, direncimiz vesaire arada olduğu için buradaki direncimiz akımı karşı tarafa aktarmayacaktır. Ki buradaki direncimiz yandıysa zaten kısa devre bu direncin ilerisinde yer alan bir komponentte demektir. Hatta doğrudan bobini de işin içine katmak için bobinin giriş bacaklarından 220 volt gerilim uygulayabiliriz. Kartın bobin girişinden 220 volt bağlantımı yaptım. Ön tarafa dönüp enerjiyi açıyorum. Ve seri ampulümüz yanmaya başladı. Bu da hattın ilerisinde bir parçanın kısa devreye düştüğünü göstermekte. Şöyle bir ölçüm yapalım. Öncelikle burada yer alan anahtarlama entegresini kontrol etmek istiyorum. Entegrenin üzerine bakalım. Top 246 entegre kullanılmış. Bu entegre hem anahtarlama devresini hem de anahtarlama MOSFET'ini içinde barındıran bir kılıfa sahip. Entegrenin anahtarlama yapan drain ve source bacakları arasından bir ölçüm yapmak istiyorum. Entegrenin datasheet'ine baktığımız zaman 7 nolu bacağın drain bacağı olduğunu görüyoruz. 4 nolu bacakta source bacağımız, bu iki bacak arasından ölçüm yapacağız. Ölçü aletini diyot moduna aldık. 4 nolu bacağımız yani source hattı kondansatörün eksi hattına da bağlıdır. Kırmızı probu kondansatörün eksi hattına koydum. Şu şekilde drain bacağından ölçtüğümüz zaman 52 değeri vermekte. Burada 52 değeri ya buradaki entegremizin arızalı olduğunu ya da kartın devamında bir kısa devre olduğunu göstermekte. Fakat şu an enerji bağlantım trafo tarafında da yapılı durumda. Yani şuradan ölçtüğüm zaman yine aynı şekilde 52 değerini almaktayım. Şöyle gösterelim. Bu şekilde gözden kaçan ufak detaylar sizleri yanıltmasın arkadaşlar. Bakın burada da 51 değeri alıyoruz. Çünkü buradaki kablolarımın ucu benim izole trafomun sekonder tarafına bağlı. Şu an fişimi çektim. Tekrardan ölçtüğüm zaman Şöyle kırmızı probu GND noktasına yerleştirdim. Şuradan ölçtüğümüz zaman bakın 458 değerine çıktı. Bu normal bir değerdir. Yani buradaki entegremiz sağlam. Az önce görmüş olduğumuz 52 değeri bizim trafomuz tarafından kaynaklanmakta. Normalde trafo tarafından gelen bir değeri burada görmezsiniz. Arada bu şekilde değeri, yani trafo tarafındaki düşük omajı bu tarafa taşıyan kısa devreye düşmüş bir komponent var demektir. Burada bu detayı göz önünde bulundurduğunuz zaman arızanın 3 aşağı 5 yukarı nerede olduğunu da tahmin edebilirsiniz. Buradaki arıza burada yer alan diyotların birinin kısa devreye düşmesinden kaynaklanır arkadaşlar. Normalde buradaki diyotlarda herhangi bir problem yoksa giriş tarafındaki bir kısa devre hiçbir şekilde bu kısma etki etmez. Fakat buradaki bir kısa devre kaynaklı biz trafomuzdan gelen değeri buradaki entegrenin drain source bacakları arasında da görebilmekteyiz. Bu da bizi yanıltıp entegrenin arızalı olduğunu düşünmemize neden olabilir. Bu konulara dikkat etmenizde fayda var. Peki diyotlarımızdan hangisi arızalı? Hemen şöyle ölçelim. Diyotlarımızın yönü zannedersem şu şekilde. Şuraya eksi hattına bağlı gibi duruyor. Şöyle bakalım. Kartın üzeri de silikon benzeri bir kaplamayla kaplı olduğu için şöyle bakıyorum. Hiçbir şekilde ölçüm yapamadım. Problarımın ucu eğrildi fakat ölçüm yapamıyorum. Bu gibi durumlarda kartın üzerinde yer alan diğer komponentleri ölçüm için kullanabilirsiniz. Bobinin çıkış tarafındaki ayakları bizim AC voltajımızın diyotlara giriş yaptığı kısım. Yine kondansatörün artı ve eksi kısmı da diyotlarımızın çıkış hattı. Ölçü aletimiz diyot modunda. Öncelikle akımın gidiş hattını ölçelim. Şu şekilde siyah probumu kondansatörün artısına koyup baktığım zaman 0 değeri almaktayım. Buradaki diyotlarımdan bir tanesi kısa devreye düşmüş. Diğerine bakıyorum. Kartın üzeri kaplamalı olduğu için ölçmekte zorlanıyorum. 459 değeri verdi. Dolayısıyla gidiş hattındaki diyotlarımızdan bir tanesi kısa devreye düşmüş. Dönüş hattı diyotlarını yoklayalım. Şu şekilde kondansatörün eksi hattına koydum. Burası da dönüş hattı diyotlarımız 458 değerini verdi. Diğerine bakalım. Şu şekilde 0 değerini verdi. Dolayısıyla hem gidiş hem de dönüş hattımızdaki diyotlardan birer tanesi kısa devreye düşmüş ve kartımızın çalışmasını engellemekte. Burada sıcak havayla çalışma yapacağız fakat bize çok yakın bir kondansatörümüz mevcut. Bu kondansatörü kart üzerinden alalım ve diyotların değişimini yapalım.
Evet, kondansatörü söktüğümüz zaman farklı bir manzara ile de karşılaştık. Muhtemel diyotlarımızın arızalanma sebebini de bulmuş olduk. Kondansatörümüz alt kısmından sızdırma yapmış. Şöyle göstermek istiyorum. Kondansatör şuradaki bacağın dibinden ciddi bir şekilde sızdırmış ve diğer bacağa doğru elektrolit malzeme akmış. Yine şöyle kart üzerine baktığımız zaman da burada bir ark oluştuğunu görebiliyoruz. Kondansatörü iyi ki şans eseri yerinden kaldırmışız. Yoksa buradaki arızayı göremeyecektik. Burası çok kötü bir şekilde hasar görmüş. Şöyle temizliğini yapalım. Buralara yeni kondansatör koyulacak. Diğer kondansatörü de söküp bakmak istiyorum. Diğer kondansatörü de kaldırdık. Bunun alt kısmında belirgin bir problem görünmüyor. Yine şöyle devre kartına baktığımız zaman kondansatörün yatağı temiz görünüyor. Fakat buradaki kondansatörlerin ikisini birlikte değiştirmek mantıklı olacaktır. Elimizde bu kartın birebir aynısından donör bir kartımız da mevcut. Şu şekilde yine burada da aynı devreyi görebilmekteyiz. Diyotları buradaki kartın üzerinden sökerek aktaracağız. Yine buradaki eksik kondansatörleri de yerine koyarak onarımı tamamlayacağız.
Evet, parça değişim işlemlerini tamamladık. Donör karttan almış olduğum diyotlar kullanılmaz hale geldiği için farklı bir karttan yine 4007 serisi 4 adet diyotu yerine lehimledik. 2 adet kondansatör yerine takıldı. Direncimiz değişti. Sigortayı kontrol etmeyi unutmuşuz fakat sigortamız da açık devreymiş. Yerine yeni bir sigorta takıldı ve kartımız denemeye hazır. 220 volt bağlantısı hazır. Enerjiyi açıyorum. Ve sarı ampulüm ışık vermedi. Bu da kartın büyük ihtimalle çalıştığını göstermekte. Şu şekilde voltaj regülatörünün giriş ve çıkış hatlarından voltajı ölçmek istiyorum. 13.47 volt regülatör girişimizde mevcut. Bu da buradaki devrenin sağlıklı bir şekilde çalışarak girişteki voltajı düşürdüğünü göstermekte. Çıkış tarafına bakıyorum. Burada da 4.85 volt, yani 5 voltluk lojik seviye bir voltajımız mevcut. Bu voltaj da buradaki mikro denetleyici tarafından kullanılmakta. Kondansatör üzerindeki hasar kaynaklı burada anahtarlama yapan entegremizde zarar görmüş olabilir. Detaylı bir şekilde osiloskop üzerinde incelemek istiyorum. Osiloskop bağlantımız hazır. Enerjiyi açıyorum. Ve ekranımızda bir sürülme sinyali gelmeye başladı. Şöyle detayına bakalım. Şöyle baktığımız zaman gayet stabil bir şekilde sürülmekte. Şöyle detaylı olarak bakıyorum. Herhangi bir problem görünmüyor. Stabil bir şekilde entegremiz açılıp kapanmakta. Entegremizin açılma kapanma sürelerini de kontrol edelim. Düşen tarafa baktığımız zaman tam tamına 54.4 nanosaniyelik bir süre olduğunu görebiliyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle diğer tarafa kaydıralım ve yükselen tarafa bakalım. Şuradan itibaren yükselmeye başlamış. Şöyle ayarlayalım. Burayı da ölçtüğümüz zaman ortalama şuradan baz alırsak şu şekilde 120 nanosaniye gibi bir süreye tekabül etmekte. Herhangi bir problem görünmüyor. Son olarak burada yer alan mikro denetleyicinin hafıza çipiyle sağlıklı bir şekilde haberleştiğini doğrulayalım ve onarımı tamamlayalım. Şu şekilde osiloskop bağlantımın şasesini voltaj regülatörünün gövdesinden yapıyorum. Ve burada veri iletişimi yapan hatlarımın üzerine probumu yerleştiriyorum. Şu şekilde bir ölçüm yapalım. Enerjiyi açtım. Ve ekranımda bir clock sinyali belirdi. Şöyle durdurup bakalım. Şöyle detayına baktığımız zaman burada yer alan sinyalin bir clock sinyali olduğunu görebiliyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle biraz geriye çıkalım. Tekrar tetik verelim. Şöyle data hattına koydum.
Tekrar enerjiyi açtığım zaman karşımıza bir data sinyalinin de çıktığını görebiliyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle biraz daha geniş açılı bir şekilde tekrar yakalama yapalım. Şöyle probumu koydum. Evet. Buradaki sinyalimiz bir data sinyali. Şöyle baktığımız zaman mikro denetleyici tarafından buradaki hafıza çipinin okunduğunu görebiliyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. Düzgün, stabil bir veri akışı sağlanmış. Evet, onarımı tamamladık. Kartımızın kontrollerini de sağladık. Herhangi bir problem görünmüyor. 220 volt devremiz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Buradaki entegremiz stabil bir şekilde anahtarlama yaparak çıkışa uygun bir voltajı gönderiyor. Voltajımız düşürülüyor. 5 volta sabitlendikten sonra buradaki mikro denetleyicimiz tarafından kullanılıyor. Yine mikro denetleyicimiz de hemen yanında yer alan hafıza çipiyle sağlıklı bir şekilde haberleşmekte. Kart üzerinde başka herhangi bir problem görünmüyor. Takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.